Bizler Dijital Aslanlar ailesi olarak Aslan'ın sesi olmaya devam ediyoruz. Kendi başarısızlıklarını başka camialara mal etmeye çalışan küçük çaplı kulüpler, kasıtlı hakem hataları, amatörlükten profesyonelliğe kadar pek çok organize kötülük, Türk futbolunun marka değerini ayaklar altına alan kurumlar ve birçok konuyu gündeme getiriyoruz. Kendine özgü yorumlarıyla Osman Zengin,
Fakat Beşiktaş bana göre bu sene en berbat futbolunu oynadı. Ama gördük ki yani söylemeyle uygulamanın çok farklı olduğu. Lan sazansınız diyor size kulüp başkanınız. Hala sazansın lan. Senin aldığın maçlara bak lan.
Erol Akdoğan
Dijital Aslanlar 1905 ve Tanju Tahsin ortak yayınları sizlerle. Şöyle topu yere attı abi. 8-9 maç ceza aldı. Jesus denen şahıs.
ve Tanjur Tahsin.
Çizgi dışında olmasına rağmen nasıl penaltı kazanıyor Fenerbahçe? Onu da anlat. Sezon başından beri bir Sivas maçı tutturmuşlar. Ki bakıyorum televizyonlarda da yorumcu diye geçinenler, futbolda siyasetin işi yoktur kardeşim. Nokta. Harbiden bak hayret ediyorum. Bir takımı şampiyon yapabilmek için daha ne yapabilirler mesela? Ya iki maçın izahı yok. Hangisi? Sivas maçı, Adana Demirspor, Fenerbahçe maçı. E kardeşim sen çıkıp Ümraniye maçını niye anlatmıyorsun?
Her gün saat 22'de Dijital Aslanlar YouTube kanalındayız.